Resmi ünlü bir ressam değil, bir lise öğrencisi yaptı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evde kolay çizim, yani evde kolay yapabileceğimiz tekne yapacağız.
Kahramanlığı, vatanseverliği, milli direnişi ülkemizin, hepimizin resmi.
Önce malzemeleri sayayım size. üç tane şişe, bir tane makas, bir tane herhangi bir tahta ya da kalın karton suda yırtılmayacak, bir adet bant.
Ve biz birlikte çok güzeliz. Türk Telekom.
Çocuğunuz doğuştan mı yetenekli? Evinizin göz bebeği.
Önce gemiye istediğiniz bir şekilde veriyorsunuz.
Efendim öyle bir şey yapıyor. Siz de şaşırıp kalıyor musunuz? O halde hemen fox nokta com nokta tr'ye anne, baba, çocuk ailecek eğlenmeye hazır olun.
Ondan sonra tahtamızı koyuyoruz ve bantlıyoruz.
Adı gibi on numara beş yıldız bir eğlenceyle çok yakında Fox'tayız.
on numara beş yıldız yakında Fox.
Sucurda bandın çözülmeyeceği bir şekilde bantlarsanız sizin için daha iyi olur.
Yemekten sonra araba
Elektrik bandıyla da olur ama o biraz çirkin görünür diye ben cam bant kullandım.
Artık geç. Karakolda uyuyorsun.
Ay ne uyuması Çınar?
Siz isterseniz elektrik bandı ya veya yapıştırıcı falan kullanabilirsiniz.
Saat daha on. Çok sıkıcı burası. Zaten telefonumu da aldınız.
Ne dedik Yeşim? Herkesten uzak doğa tadı.
Ben şehir insanıyım canım. Ay telefonsuz yaşanır mı? Yaşanmaz. Çok sıkıldım ya. Çok sıkıldım. Sıkıldım. Şşş. Oyun mu oynasak?
Ne oyunu da? Ben oyun oyun oynamam.
Oynarsın Çınar.
Oynamam Yeşim.
Oynarsın Çınar.
Oynamam Yeşim.
Oynarsın Çınar.
Oynamam Yeşim. Bir organımız. Çık dışarı. Bak. Geri gir içeri. Geri. Topla gel.
Ay Çınar ne biçim anlatıyorsun ya?
Hakikaten oğlum. Doğru düzgün anlatsana şunu. Tamam da tamam. Hani ben sana atmıştım. Kazık. Lan ben sana ne zaman kazık attım da?
Bitti. Bitti. Süreleri bitti. Bitti.
Kafa ulan kafa. E oğlum bende olmayan şey deseydin ya anlardım. Ne diyorsun lan sen?
Abi, abi, şaka şaka, şaka şaka, kavga yok, kavga yok, yok kavga yok.
Ne diyorsun lan? Bana ne diyorsun? Ben oynamıyorum ya.
Toprak abi Leyla ile abim sana ne yapıyor? Yürüyor. Mastar yap. Yürümek.
Şimdi Yeşim sana ne diyor? Çakır gözlüm. Başka başka. Aşkım. Başka oğlum başka.
Çınar. Ay ben hiç de öyle yapmıyorum Çınar.
Ha yapmıyorsun. Oğlum süre bitiyor, türetsene. Ee...
Bitti. Süre bitti.
Öküz, öküz. Ne diyorsun lan sen? Sen kimi öküzlüyorsun oğlum? Sen kimi öküzlüyorsun?
Abi şaka şaka.
Buraya gel.
Şaka şaka. Şaka.
Öküz diyor bana ya. Oğlum bak kırarım elini ha.
Ee, hem Yeşim. Sence dünyanın en yakışıklı adamı? Johnny Depp. Ki bence Brad Pitt.
Korsanın neyini beğeniyorsan. Adam elli yaşında ne gelir? otuz bir Mart'tan sonra ne gelir? otuz iki Mart.
İşte yaz kafası çalışmaz artık ha.
Kızım ben bununla ortak olmayacağım. Değişelim. Bir Laz'la ortak olacaksan Laz kızı.
Ee, ben, ben çok konuşunca sen ne diyorsun?
Defne.
Efendim?
Defne, sen çok konuşunca Defne diyorum işte.
Ha tamam. Sonra?
Öpüyorum. Ne yapıyorsun?
Yok abi öyle bir şey yapmıyorum valla.
Lan sen durmadan konuşuyorsun. Sen her durmadan konuştuğunda bu öpüyor mu lan seni? Sen benim kardeşimi nasıl öpüyorsun?
Abi, abi Çınar, ay yalan. Ya ya ya.
Kapattın mı?
Osman abi.
Kapatmadım. Devam ediyor.
Efendim kardeş. Ha, iyi kötü haberim var.
Soru gelmişti, ona cevap ver.
İyi haber.
Hayır.
Zaten
<clears throat>
Ya senin bu polise verdiğin bilgilere dayanarak bütün mekanları basmış.
Oo, süper oldu.
Adamlarını da yakaladım.
Kötü haber.
Bize bununla biraz bahseder misin?
Kaçmış mı? Ya.
Ben
Suda üstünde batmaz. Çok ağır olmayan şeyleri götürebilir.
İz bırakmış mı?
makası götürebilir. Hani mesela makas.
Mesela hafif olan.
Tamam abi, sağ olasın.
Makası götürebilir. Makas hafif. Şişe götürebilir.
Selametle
Çünkü kendisi de şişe. Ama boş şişe olabilir. Dolu şişe olmaz diyorum.
Toprak, sen daha uyanmadın mı?
Araba taşır ya. Oyuncak araba taşır diyorum. Suda. Oyuncak araba taşır, evet. Oyuncak araba taşır. Ve
Sen iyi misin?
kağıt ve karton taşıyabilir. Bant taşıyabilir.
Yine bir şeyler saklıyorsun değil mi?
Kar, karton karşıdan karşıya götürebilir. Yani her şey yapabilir.
Benimki böyle oldu. Beğenmeyebilirsiniz. Ama güzel yani.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Başına her şeyi üstlenmene izin.
İsterseniz şuraya bir delik atıp delik açıp motor takabilirsiniz.
Motor ne?
Motor pervane mesela. İçine pervaneyi pile bağlayıp şey
Başarılı erkeğin arkasında bir kadın.
bidonun içine yapıştırabilirsiniz. Ondan sonra kumanda yapabilirsiniz.
Onu söyleyen erkeklerin hepsinin içinde de safkan denyo vardır canım.
Benden bu kadar.
Kumandayla. Ama
Ne münasebet canım.
O kadarını da bilsinler.
Yerine söyledim.